Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. How am I supposed to know? How am I supposed to know? Nereden bilebilirim ki? What a nerve! What a nerve! Bu ne sinir? Mind your manners. Mind your manners. Terbiyeli ol. It is a lost cause searching for her at night. It is a lost cause searching for her at night. A lost cause arkadaşlar boşuna harcanan çaba demektir. Onu gece aramak boşuna çaba sarf etmektir. All press is good press. All press is good press. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. It means a lot to me. It means a lot to me. Benim için çok değerli. I looked it up. I looked it up. Baktım, araştırdım. Better safe than sorry. Better safe than sorry. Eşeğini sağlam kazığa bağla. I could eat a horse. I could eat a horse. Kurt gibi acıktım. Speak of the devil. Speak of the devil. İyi insan lafının üstüne gelir. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeler arkadaşlar birçok filmlerden, dizilerden, makalelerden, romanlardan, okuma parçalarından derlenerek sizlere sunulmuştur arkadaşlar. Bu nedenle çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani çok alandan derlenerek sunulmuştur. Bunlar arkadaşlar bir defa benimle beraber tekrar etmenin yanında bir defa da videonun sesini kapatıp birisine anlatır gibi, öğretir gibi sesli olarak bunları okursanız arkadaşlar göreceksiniz ki zamanla konuşma beceriniz çok artmış olacaktır. Ve bu öğrenmiş olduğunuz ifadeler zihninizde daha kalıcı olarak yer etmiş olacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.